Selam gençler, yeni bir hepiniz hoş geldiniz. Biliyorsunuz sizlerle birlikte Plague Inc. Evolved'da kaldığımız yerden devam edeceğiz inşallah. En son parazit yapmıştık, paraziti kolay yapmıştık, tek bir seferde bitirmiştik, işi fişi çekmiştik. Şimdi yine kısa bir bölüm olacak. Hızlı olmam lazım, videoyu yetiştirmem lazım. Evet. Prion diye tuhaf bir şey. Yavaş, ince ve son derece karmaşık patojen beynin içinde saklanır diyor. Bakalım. İnşallah bunu da tek bir seferde geçebiliriz. Çünkü tek bir denemelik hakkım, zamanım var. Hadi bakalım, deneyeceğiz. Gen ekleyelim. ATP artırma. Önemli bir şey. Yaratılışçı gelmiş bu arada, onu fark ettim. Salgın mutasyon geçirme şansını azaltır. Mutasyon geçirme şansını arttırır ve azaltır var burada. Burada bizim için ana nokta mutasyon geçirdiği zaman bizden DNA puan alıyor mu? Yoksa tam tersi mi? Onu bir test etmem lazım önce benim. İşimi şansı bırakmamak için. Ama arttırır diyeceğim. Kara bonusu, salgının karadan yayılma şansını artıracağız. Kurakçıl yayalım. Kurak iklimlerde salgın bonusu verecek. Burada zaten bir şey yok. Normal zorluk seviyesinde oynayacağız. Pax 12 olmayacak. Ne olabilir? Ne olabilir? İrade. Beyinlenmiş ya. O yüzden. Plague Inc. Evolved falan hoş geldiniz. Bu arada oyun sesi inşallah size geliyordur. Çünkü oyun şu an bende bilgisayardan geliyor. O yüzden ben bunu çıkarma gereksinimi duyuyorum. Rahat iş yapmak için. İnşallah siz de sesimi iyice duyuyorsunuz. Değil mi? Duymuyorsanız çünkü bir daha kullanmam böyle bir şey. Of. Güzel oldu be. Yakıştı be. Evet bakalım. Başlayalım. Batı Afrika'da. Hemen şunu kapat, şunu kapat. Ve ekranın sol tarafı DNA puanının yazdığı yer bende yok. En önemli yer bende yok şu an. Bir onu düzeltmem lazım. Şöyle yaparsak. Oldu mu? Oldu. Vallahi da oldu. Güzel. Şu an DNA puanı gözüküyor. Ay, ipucu okumadık. Çok kötü oldu. Yazıyor mu tekrardan? Yazmıyor. Kötü oldu. Okuyamadım onu. Direkt geçtim. Alışkanlık olmuş. Bakalım. Hızlandırdım. Turuncu DNA baloncuklarıyla DNA puanı kazan diyor. Gayet güzel. İrade yayılmaya başlıyor. Başlasın bakalım. 22, 23, 25, 26. DNA puanları kullanarak evrimleştirebileceğimi anlattı bana. Bunu biliyorum. Ama anlatması iyi bir şey tabii ki. Fakir ülkelerde geçmesi için kan yoluyla bulaşmayı da artıracağım. Hastalığımızı tabii ki. Onun için biraz DNA puanı lazım. Kariplere tsunami vurmuş. Çok güzel. Ya bizim için güzel. Yoksa kötü bir şey tabii ki.
Evet, irade yüzlerce kişiye bulaştı. Bu arada gençler, pazar günü gelecek videoyu izlemenizi çok büyük şiddetle tavsiye ediyorum. Çok güzel video gelecek. Benim için önemli bir video gelecek. Öyle diyeyim. Güzel video olacak. İnşallah tabii ki. Allah istemediği sürece hiçbir şey olmaz. Hadi bakalım. Binlerce kişiye bulaştık. Öksürük belirtisi mutasyon oranı şimdi öğreneceğiz. İade. Çok güzel. Bize bonus DNA puanları kazandıracak bu bize. Gayet iyi olacak. Güzel olacak. Tekrardan hatırlatayım. Pazar günü gelecek videoyu izlemenizi çok öneririm. Çok istiyorum izlemenizi. Güzel video oldu. Olacak. İnşallah yani. Ben daha videoyu çekmedim. Ama video planları aklımda var. Güzel video olacak. Konuşacağız. O videoyu kesinlikle izleyin. Yani bu videoyu izlemeyin. Kapatın. Onu izleyin. Yani şu an gelecekten geliyorsanız tabii ki. O derece iyi bir video olacak. Yani Allah izin verirse. Çok emin konuşmuyorum da planladığım şeyi gerçekleştirebilirsem çok faydalı olacak. Hepimize, hem bana hem size çok faydalı olacağını düşünüyorum. Kendim biraz anlatacağım çünkü. Güzel olacak. Fazlasıyla güzel olacak. Veremden daha bulaşıcıyız. Gayet iyi. Yayılmada vermiştim zaten bunlara. Yetenek olarak da direnç verelim. Daha sonra soğuk direnç vereceğim. Daha sonra sıcak ülkeler için de biraz daha direnç vereceğim. HIV'den daha bulaşıcıyız. Çok güzel. Bunu da tek seferde yapacağımızı düşünüyorum ben. Çünkü gidişat o yönde ilerliyor. İnşallah da öyle olacaktır. Evet. Genel bakış. Günlük ulaşma. Şimdi artar o. Artmıyor. İlginç. Ortalama ölüm. Günlük ölüm. Kullanılan DNA. Ölümcülük var mı bizde? Yok. Güzel. Aman diyeyim olmasın. Öksürük belirtisi mutasyon uğruyor. İnatla bu işi yapıyor. Ki yapması bizim için faydalı tabii ki. Bunu okumadım. Sinir krizi konsantrasyonu bozulması neden olur? Karmaşık görevler zorlaşır diyor. Bu sanırsam tedavi sürecinde bize yardımcı olacak bir şey. Ben o şekilde anladım. Düşündüğüm gibidir inşallah. Afrika'ya fethetmeye başladık yavaştan. Böyle bir şey olması da bizim için çok güzel. Brezilya'ya yayıldık ki benim favorimdir Brezilya. Brezilya gerçekten favorimdir benim. Çünkü Brezilya çok hızlı yayılıyor ve gayet de nüfusu fazla bir ülke Brezilya. Yani gayet kafi yani benim için. Evet, Afrika'da hızlıca yayılmaya başladık. Bakalım genel bakıştan günlük ulaşma 576.000, 742.000. Çok iyi.
Bu arada kanalın gidişatı nasılsınız? Memnun musunuz gençler? Her gün video geliyor. Getirmeye çalışıyorum. Tek cumartesi pazar günü video gelmedi. Onun telafisi olarak pazartesi günleri, pazartesi günü pardon. 3 video attım. Hem pazartesi günü videosu olmak beraber 3 video attım. Telafi etmişimdir umarım. Çok üzüldüm atamadığım için o günlerde video yetiştiremedim gençler. Pazar günü malum Batuhan evindeydim. Cumartesi günü de Uludağ'a gitmiştim. Benim hatam tamamen video hazırlamamıştım. Hazırlayamamıştım belki. Belki tembellik ettiğim için olmuştu. Benim hatam. Kabul ediyorum onu. Umarım üzülmemişsinizdir. Ki ben de çok üzüldüm. Sizlere video atamadığım için. Çünkü ben gerçekten Berk BABAÇ kanalına çok önem veriyorum. Onda pazar günü daha detaylı anlatacağım ama ucundan söyleyeyim yani. Kızın TV'ye verdiğim değerin çok daha üstüne veriyorum şu an. Şu anda en azından. Kızın TV'nin benim için önemi çok büyük. Bilen bilmeyen, yani beni yeni tanıyan insanlar da bile söyleyebilirim yani. O benim ilk kanalım. O benim gençliğim, <laughs> ne diyeyim. O benim arkadaşlarım tanışmamı sağlayan kanal. O benim her şeyi diyebilirim ben Kızın TV'ye. İlk göz ağrım. Her şeyi diyebilirim. Benim için çok önemli çünkü Kızın TV. Bu kanala daha fazla değer vereceğim ama. Kızın TV'de yapamadığım şeyleri yapmak istiyorum burada. Orada yaptığım hataların hiçbirini yapmak istemiyorum. O yüzden video atmadım, o kadar üzülüyorum ki. Çünkü orada kanalda da video atmıyordum. Yani 2-3 gün video atmıyordum. Sonra hiç video atmıyordum. Hadi ha gayret diyordum, her gün video açacağız. Olmuyordu. Yapamıyordum. Seri bozuluyordu. O yüzden bu kanalda hiçbir hatamı tekrarlamak istemiyorum. O yüzden çok üzülüyorum aslında. Daha detaylı anlatacağım. Bu da pazar günü. Pazar günü de bayağı bir söyledim. Övdüm, öve öve söyledim. Umarım Allah beni utandırmaz. Gerçekten söylediğim kadar olur video. Çünkü aklımdaki şeyi yaparsam gerçekten hoşunuza gideceğini düşünüyorum. Hoşunuza gitmekten ziyade işinize yaramasını istiyorum o video. O video bayağı yarım saat falan kendime anlatacağım büyük ihtimalle. Her ay o videoda daha detaylı söylemiştim, söylemeye gerek yok. Ama o tarz videolar gelecek. Onu diyebilirim şimdiden. Daha çok gelecek o videolardan. Getirebildiğim kadar getirmek için emek harcayacağım. Bakalım yeteneklere. Bir seviye daha verelim. Garanti olsun. Daha da vermeyeceğim. Ki veremiyorum galiba. Veremiyorum. Bu şekilde yayılıyoruz. Gayet hızlı yayılıyoruz. Gayet iyi yayılıyoruz. 10 dakika geçmiş sadece videodan. 10 dakika bile geçmiş. 9 dakika geçmiş. Çok güzel. Süreyi verimli kullanıyoruz. Uykusuzluk bu arada belirteyim. Hemen kapatıyoruz.
Bu arada az önce bir kumar oynamıştım. Darwin'i vermiştim. Mutasyona uğraması için vermiştim ben onu. Tuttu. Yani burada bizi iade etti ama maliyeti olsaydı çok büyük zarar girecektik. İyi ki öyle bir şey olmadı. Değil mi? Bu arada saçım çok güzel olmuş ya. Hiç böyle beklemiyordum. <laughs> Allah'ın lütfu diyeyim sadece. Şu saçımı ben şeyle yaptım. Çok zor şartlarda bunu yapmıştım. Spordan yeni geldim gençler ben. Orada bir tarakla yapmıştım sadece yani. Saç fön makinesinde fön makinesi gibi de değildi. Tuhaf bir şeydi. Sadece saç kurutma yarayanlardandı. Ona rağmen yapabilmişim bir şeyler. Çok mutlu oldum yani bu yüzden. Ya biliyorsunuz ben birazcık şeyim öyle. Kamera karşısında falan geçince iyi olmak isterim. Çoğu insan da öyle ister zaten. Beni hoşnut etti yani bu olay. Ben böyle şeylere çok takıntılıyımdır gençler. Onu da söyleyeyim. Ama yavaştan takıntım geçmeye başladı bu arada. Onu da söyleyeyim. Eskiden çok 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 takıntı yapardım bu işleri. Şimdi yavaştan o takıntıyı atlatmaya başladım. Çok detaylı anlatacağım zaten pazar günü. Aklınıza gelen soruları anlatmaya çalışacağım. Onun haricinde anlatmak istediğim çok fazla şey var. Çok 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 fazla şey var. Umarım da o video güzel olacak. Evet, Grönland'a yayılmamışız. Onu fark ettim. Yayılırız herhalde. Şimdi yayıldık. Çok güzel. Güzel oldu. Hemen bu videoyu bitirmek istiyorum. Bir kitap okumam lazım. İrade Terbiyesi diye yeni bir kitap aldım. Çok önemli bir kitap. Ben onu araştırmıştım almadan önce. Çok tavsiye edilen bir kitaptı. Benim rehberlik öğretmeni tarafından tavsiye edilmişti ilk önce bana. Ki ben çok önem veririm hocalarım dediği kitapları almaya. Çünkü onların bir bildiği vardır, onların tecrübesi var hayata dair bizim gibi. Yani çırak sayılır. Onlar üstadsa ben çırağım yani hayatta. Yani ne biliyorsam onlardan öğreneceğim. Yani başka yolu yok zaten, bunu siz de biliyorsunuz. Evet. Evet. Ne diyeyim? Bu kadardı yani. Pek bir konuşacak bir konum yok. Pazar günü saklayacağım bir şeyleri. Evet. Pazar günü bayağı konuşacağım. Dolu dolu konuşacağım. Onu da söyleyeyim.
Tekrar tekrar söyleyeyim ya da. Öyle mi demek lazımdı? Az kaldı. Bu arada bunu da <laughs> fark ettiniz zaten de yine de söyleyeceğim. Kanada'da gerçi Alaska'yı falan göstermiyor. Direkt Kanada'yı gösteriyor. Bu oyunda birazcık ilginç. Yani o kadar ülkeyi katmamışlar. Doğrusu da odur yani. Türkiye'miz var ya, gerisi yeter. Olmasa da olur yani diğer ülkeler. Bakalım dünyada grafiğine. 99'da da almışız. Kanada, Grönland, Finlandiya, Norveç, İsveç, Yeni Zelanda. Genelde kuzeydeki ülkeleri alamamışız ya. Üst taraflardaki soğuk ülkeleri ve Zelanda'da sonradan yayıldık herhalde onlarda. Soğuk yerlere ya da soğuktur. Zelanda da soğuktur diye tahmin edeyim bakayım. Dengeli bir ülkeymiş ya. Demek ki sonradan yayıldığımız içindir. Herhalde öyledir. Ya, bakalım. Güzel bir bölüm oldu ya bence. Kısa ama öz oldu. Ve bitti sayılır. Evet. Kanada. Grönland ve bitti mi? Evet, bitmiş. Sesler geliyor. Güzel sesler. Şimdi öldüreceğim insanları, o yüzden çok mutlu muyum bilmiyorum. Bu oyun genelde çok zevk alırdım da. Bugün öyle bir ruh hali içindeyim ki. Öldürmesem başka yolu var mı diye düşünüyorum şu an. Ama yok değil mi? Yapacağız o işi. Oyun bu arada Çin'de yasaklanmış. Ki doğrudur. Haklılardır. Yani bir şey diyemem. Bu arada bitmiş. Bize haber <laughs> vermediler ama bitmiş. Şuradan bitirelim. Şuradan gidelim. Hop hop. Şu ölü doku yapmak istiyorum ya. Hiç yapamadım. Evet. Ve bitiriyoruz işini. Kanal tedavi çalışmalarını başlattı ve hızlı tedavi ediyorlar. Ama herhalde bitirmişizdir işi ya. Ha, çok yavaş öldürüyoruz. Evet, çok yavaş öldürüyoruz. Çok çok yavaş. Ve gayet de hızlı tedavi ediyorlar bize. Ha, bu kadar kolay olmayacak. Herhalde değil mi? Şimdi doku kaç? 35 istiyorsun. Senden kısacağım tabii ki. 35 istiyorsun sen ondan. Size de Etkinliği artırıyor ama bunu yapmak sanki daha mantıklı geldi bana. Ya 2 2 35 lazım. Hadi oğlum. Çok ilginç ya. Beklemiyordum böyle olacağını. 191 gün, 188 gün. Hızlı, çok hızlı. Böyle doku yaparsam kazanırım ama. Tahminimce. Bir insan öldürdüğüm hiç ödül almıyorum. Evet. Küçük bir baskın. Ya da büyük mü? Yalnız bize vermiyor. O yüzden gereksiz gördüğüm şeyleri kaldıracağım. Gerek yok. Sana gerek yok. 35 yapalım. Böyle doku verelim. Zatürre önemli ya. Değil mi? Terlemeden daha tehlikeli. Soğuk ülkeler daha tehlikeli. Kapat. Kapat abi. Kapattım. Öyle doku ver. Daha iyi yaptım sanki. Öyle mi yaptım? Hindistan yok olmaya başlıyor. Kazanırız ya. Değil mi? Çok hızlı tedavi ediyorlar. Çok çok hızlı. Çok hızlılar. 78 gün. Dayanamayabiliriz. Peki ne yapabiliriz? Ne yapabiliriz? Ne yapabiliriz? Sen? Benim yararım olmadı bu. Oldu mu? Hadi oğlum. 64 gün. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Hadi koçum. Ha bir dakika, bu arada gelmiş bir şeyler. Bu ne? Şok ver. Hızlı oğlum. Bitti. Artık bir şey yapamazlar. Tahminimce, kanımca. 53 gün. 55 bitti. Güzel bölüm oldu bu arada. Zordu. Sonlara doğru biraz tırstım yani. Bakalım başka ne yapabiliriz ki? Hop, felç geçirsinler. Bir de ateşleri çıksın, bitsin. Bu kadar. Evet. Güzel bölüm oldu. Güzel konuştuk. Bir küçük baskın yemesem daha iyi olacaktı. Ama olsun. Hiçbir sıkıntısı yok benim için. Güzel bir oldu. Ve bölüm böyle bitti. Güzel. Pazar günü bekleyin ya. Ben bu videoda sadece bunu söyledim zaten. Bir daha söylüyorum. Pazar günü bekleyin. Yani hakkını vermek istiyorum o videonun. Lütfen o videoyu da izleyin yani. Gelecek olan videoyu. O video çünkü benim için çok güzel bir video olacak. Umarım siz de beğenirsiniz ki beğeneceğinizi çok düşünüyorum. O yüzden öneriyorum zaten.
Güzel bir sunumla anlatmaya çalışacağım o videoyu da. Ve konuşmaya çalışacağım. Umarım da istediğim şeyleri yaparım. Değil mi? Umarım siz de eğlenirsiniz. Bu arada kazandık. Zafer! İşte bu! Kazandık! Mutluluk! Evet, daha ne diyeyim ki? Her neyse gençler, bir sonraki video <laughs> konuşamadım. Bir sonraki videolarımızda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın ve aleviniz hiçbir zaman sönmesin.